Kamuoyuna Esenyurt Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Özer'in hukuki hiçbir izahı olmayan uyduruk gerekçelerle tutuklanması ve yerine seçmenden hiçbir yetki almamış hukuksuz bir kayyumun atanması devletimiz ve milletimiz adına utanç verici bir seçmen iradesi gaspıdır.
Eğer bu
İktidarın bu tutumunu demokrasinin, halk iradesinin ve hukuk düzeninin çiğnenmesinden başka bir şey değildir. Devletin verdiği temiz kağıdıyla aday gösterilen adli sicil arşiv kaydı bile olmayan Esenyurtluların helal oylarıyla seçilen belediye başkanımıza reva görülen ve halkın iradesini yok sayan bu kararı reddediyoruz. Siyasi iktidarın yargıyı istediği gibi kullanarak kendi çıkarlarına göre hukuk dışı süreçler işletmesini asla kabul etmiyoruz. Kapalı kapılar ardında toplumsal birlik ve bütünlüğümüzü siyasi kumpas operasyonlarıyla müdahale etmek isteyenlere karşı çok kuvvetli bir mücadele sergileyeceğiz. Ahlaksız, hukuksuz ve gayrimeşru baskılara boyun eğmeyeceğiz.
Teşekkür ederiz Murat Bey. Değerli arkadaşlar, herkes e, tabii görüşlerine, fikirlerine saygılıyız. Ama adalet herkese lazım. Onun için de e, adaletsiz olan her şeyin de karşısında olduğunu biz de bunu söylemek için burada bulunmuştuk. Değerli arkadaşlar, e, arkadaşlarımızın e, ayrıldılar ama yeterli çoğunluğumuz var. E, gündem maddelerinin görüşmesine geçiyoruz.